Neye odaklanırsan, onu hayatına çekersin. Çekim yasası, düşünce ve duygularımızın enerjisel bir frekans yaydığına ve bu frekansla uyumlu olayları, insanları ve koşulları hayatımıza çektiğimize inanan bir evrensel yasadır. Peki çekim yasası nasıl çalışıyor, ne yapacağız sorularını duyar gibiyim. Her düşüncen bir enerji yayar. Pozitif düşünceler, yüksek frekanslı enerji, negatif düşünceler, düşük frekanslı enerji üretir. Evren, ya da bilinçaltın, bu frekanslara karşılık veren olayları, kişileri ve durumları sana yansıtır. Ne düşünürsen, onu çekersin. Duygular frekansı yükseltir, sadece düşünmek yetmez. İstediğin şeyi olmuş gibi hissetmek, çekim yasasının yakıtı gibidir. Burada duygu eşittir manyetik güç. Hayalini hissederek yaşadığında, bilinçaltın onu gerçek olarak algılar ve sen de onu gerçekleştirecek eylemleri farkında olmadan yaparsın. Hayalini yaşarsan, hayatında yaşarsın. Eğer bir şeyi istiyorsan ama bilinçaltında, ben bunu hak etmiyorum, inancı varsa, evren senin inancına göre çalışır, arzuna göre değil. Bu yüzden engelleyici inançları dönüştürmek çok önemlidir. İnandığın şey, hayatında görünür. Odaklandığın zaman genişlersin, neye odaklanırsan, onu büyütürsün. Sorunlara odaklanırsan, daha çok sorun görürsün. Çözümlere, bolluğa, sağlığa odaklanırsan, onlarla rezonansa geçersin. Yani fokuslanmak eşittir frekans. Şunu unutmayın, eylem ve inanç birlikte çalışır. Çekim yasası sadece dilemek değil, uyumlu eyleme geçmektir. Hayalini destekleyen adımları atarsan, evren de seninle işbirliği yapar. İstemek, beklemek değil birlikte yaratmaktır.